Merhabalar, herkese hayırlı sabahlar. Bugün sizlere çıtır çıtır bir pişi tarifimle geldim. Derince bir kabımın içerisine iki tane yumurtamı alıyorum. Üzerine bir su bardağı yoğurt. Ben yarısını yoğurt, yarısını da yoğurdumun suyu vardı. Onu ilave ettim. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Bir tatlı kaşığı pul biber kullandım. Bir tutam maydanozum var. yüz gram süzme peynirim. yüz gram kadar eritme peynirim var. Burada istediğiniz e, peyniri kullanabilirsiniz. Tamamen tercihinize bağlı. Miktarda istediğinizi kullanabilirsiniz. Ben böyle verdim ama. Bir bardak unum, bir kabartma tozumu ilave ediyorum. Yavaş yavaş yoğuruyorum. Yumuşak bir hamur elde edeceğim. Diğer bardak unumu da ekliyorum. Ve bir su bardağı da mısır unu kullandım. Toplamda üç bardak un, bir bardak da mısır unu kullandım. Siz mısır unu kullanmayabilirsiniz ama mısır unuyla daha lezzetli ve daha çıtır çıtır oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Çok yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Yani ele yapışır bir hamur diyelim. Hamurunuz, e, pişiniz sert olmasın diye. Tabii ne kadar un koyarsanız koyun bu aşamada hamur elinize yapışacağı için e, bir miktar yağla toparlayabilirsiniz hamurunuzu. Şayet yağ almazsanız çok fazla un kullanmanız gerekecek. Evet, üçüncü bardak unumu da ilave ettim. Şimdi burada elimi yağlayıp hamurumu toparlıyorum. Çünkü elimize yapışır bir hamur gördüğünüz gibi. Şimdi mısır ununu tezgahıma alıyorum. Üzerine hamurumdan bir parça alıyorum. Ve bir oklava merdane yardımıyla ya da elinizle açabilirsiniz. Bu şekilde. Şöyle ince ince kesiyorum. Tabii istediğiniz gibi kesebilirsiniz. Önemli olan burada e, pişinin şekli değil, tadı ve lezzeti. Sofraya inmesiyle bitti benim pişilerim. Çok nefis ve lezzetli olmuştu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde kestim. Dediğim gibi dilediğiniz gibi kesebilirsiniz.
Hemen bir miktar kızgın yağın içerisine atıp pişilerimi güzelce kızartıyorum. İnanın benim çocuklar bu pişiye bayılıyor. Eminim sizinkiler de çok sevecektir. Gördüğünüz gibi böyle. Mısır unuyla açmamın sebebi de çıtır çıtır olması için, gerçekten çok güzel oluyor. Ama dediğim gibi sade unla da yapabilirsiniz. Bu şekilde. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.